Arkadaşlar merhaba. Bu videoda bir kit yapımını göstermek istiyorum size. TG10 MK2S. Bu arabayı toplayalım. Şimdi genelde insanlar kit toplamaktan çekiniyorlar gördüğüm kadarıyla. Bunu hem müşterilerden de görüyoruz. Hem genel olarak Türkiye'deki model sektörüne baktığımızda bunu algılamak çok da zor değil zaten. Oğlum sen kalk bakalım oradan. Şşt. Hadi kalk. Hadi bakalım. Gelelim TG10 Mark 2S. Araç nitro motorlu bir araç. Şimdi hiç kutuyu açmadan diğerlerinde de zaten bunu göstereceğim size. Kutuda neler olduğuna dair bilgileri kutunun üzerindeki bilgilerden görebiliyorsunuz. Yani aracın içinde motor, egzoz çıkıyor. Nelere ihtiyacımız varmış onu bir görelim. Evet, görüyorsunuz. Bir tane kumanda. Kumanda ile beraber alıcı zaten birlikte geliyor. İki tane servo, yakıt, buji ısıtıcısı, araca yakıt koymaya yarayan bir yakıt bidonu, 4 tane kalem pil, bir tane pil yuvası, bir tane de buji ısıtıcısı için LR14 dediğimiz orta boy bir pil gerekmekte. Evet, kutumuzun içerisinde motorla alakalı bir kullanım kılavuzu. Yine aracın kepiyle ilgili bilgiler içeren bir kullanım broşürü ve aracımızın yapım şemalarını içeren nasıl yapacağımıza dair bilgileri buradan adım adım takip edip aracımızı yapacağımız kullanım kılavuzu. İşte aracın kepi, bunun içerisindeki gerekli olan parçalar, şase, lastikler, jantlar, motor, evet, yakıt deposu, gerekli olan diğer bağlantı elemanları. Evet, şimdi kullanım kitapçığımıza bir göz atalım. Bakalım, kapaktan başlayalım. Gördüğünüz gibi yüksek performanslı Tamiya FS12LS bir nitro motorun araca dahil olduğu Burada belirtilmiş. Şimdi insanlar içinden bir bakalım neymiş. Evet, bir düzeltme notu. Muhtemelen bu araç üretilirken kitapçıkta 21. 27. ve 29. stepler bir hata yapılmış baskıda. Ve bunu düzeltmek için Tamiya içerisine bir düzeltme notu koymuş. Dediğim gibi insanlar kit toplamaktan biraz imtina ediyorlar, çekiniyorlar. Bunun sebebi de işte acaba yapabilir miyim, toplayabilir miyim gibi kaygılar olduğunu düşünüyorum ben. Ama bu kaygılar bence tamamen yersiz. Çünkü kitapçığa bakarak her bir adımı orada anlatıldığı gibi gerçekleştirerek bir araba toplamak veya bir uçak toplamak, bir helikopter toplamak çok da zor değil. Dikkat edilmesi gereken bazı şeyler var. Tabii önemli olan ilk önce bu kılavuzu okuyabilmek. Yani şimdi diyeceksiniz ki ya bizim İngilizcemiz işte çok iyi değil. Merak etmeyin, benim de öyle İngilizcem çok çok iyi değil. Ama görsel olarak birçok şey burada anlatıldığı için bunları takip ederek dediğim gibi aracınızı toplamak oldukça basit. En başta başlayalım. Kitapçık nasıl okunur? Kutunun üzerinde vardı zaten. Görüyorsunuz bir tane uzaktan kumanda, kumanda ve alıcı. Tamiya burada X-Pack serisinden kumanda ve alıcı vermiş. İsterseniz tabi bunu tercih edebileceğiniz gibi piyasada satılan farklı kumandalardan da tercih edebilirsiniz. Bu tamamen sizin tasarrufunuzda olan bir şey. İki tane servo. Bunlardan bir tanesi yön servosu olacak. Bir tanesi gaz servosu olacak. Şöyle ışığı biraz. Bir tane pil yuvası. Bir on-off anahtarı ki bu kumandayla beraber geliyor zaten. Araç nitrolu olduğu için yakıta ihtiyacınız olacak. Servo boyları burada belirtilmiş gördüğünüz gibi. Yani bildiğimiz standart servodur. Aksi belirtilmedikçe standart servo bütün araçlarda işinizi görür. Yakıtınızı aracınızı doldurmak için gerekli olan yakıt bidonu ve buji ısıtıcısı. Şimdi gelelim gerekli olan alet edevata. İki tane yıldız tornavida. Bunlardan bir tanesi large, bir tanesi small. Bir tanesi normal düz tornavida, bir tane makas. Bir tane şöyle bir el aleti. Karga burun, yan keski. Bir tane cımbız. Yine bir falçata. Siyanoakrilat. Likit. Sıvı conta.
Burada gördüğünüz gibi şöyle yapalım. Gibi, yani bunlar genel kullanımla alakalı bilgiler verildikten sonra şuraya geçelim. Burada neler var? İşte çok yanıcı olduğu için özellikle nitro yakıtlar asla ateş ve sigara ile yan yana getirilmemesi gerektiği söylenmiş. Nelere dikkat edilmesi gerektiği, işte çocukların küçük parça içerdiği için çocukların eline verilmemesi gerektiği, küçük parçaların bir parçayı keserken dikkat etmesi gerektiğini burada anlatmış size. Şimdi bu genel bilgilerden sonra benim her zaman için bir araç toplarken, yani bu dinamik de olabilir, statik de olabilir. İlk önce bütün kataloğu, yani bu yapım şemasını bir gözden geçirin. Her bir adımda neler var, ne yapılıyor. İlk önce planı bir gözden geçirin ve modeli kafanızda oluşturmaya başlayın. Hangi adımlarda neler olacak, hangi adımda nelere ihtiyacımız olacak. Bunları bu katalog veya yapım şeması yardımıyla kolaylıkla yapacağız. Aracımızı bu kılavuza göre toparlayacağız. Şimdi arkadaşlar şurada görelim. Montaja başlamadan önce mutlaka okuyun demiş. Şimdi burada gördüğünüz gibi Back A, yani Back A nedir? Şimdi onu bir açayım size. Evet, gördüğünüz gibi A, B, C, D, E olarak ayrı ayrı poşetlenmiş parçalar görüyorsunuz. Şimdi parçaların içlerinde işte rulmanlar, çeşitli vidalar, çeşitli bağlantı elemanları bunların haricinde. Efendim, amortisörler için gerekli olan yağ, burada motorla alakalı olan parçalar var. Bu poşetimizin içerisinde de işte gerekli olan birkaç tane anahtar, yine keramik brace, özellikle dişlilerin yağlanması için gereken parçalar var. Şimdi back A. Bu poşetin içinde bakın şimdi. Dedim ya, bu kılavuzu okumak oldukça önemli. Yani kılavuz sizi başarılı bir şekilde yönlendiriyor. Özellikle Tamiya, yani 1948'den beri dünyada modelcilik alanında faaliyet gösteren bir şirket. 35 yıldır da RC üreten bir şirket. Statik ve dinamik modellerle dünya ortalamasının çok üzerinde bir kaliteye sahip bana göre. Benim çok sevdiğim bir model. Ve yapım şemaları inanılmaz derecede kullanıcı dostu olduğunu ben düşünüyorum. Şimdi A. Bakın burada A poşetinin içinde, yani şu poşette gördüğünüz parçalar 1'den 8'e kadar olan Bütün yapım esnasında kullanacağınız parçalar bu poşetin içerisinde. Yani şimdi ilk defa araç yaparken şöyle bir şey düşüneceksiniz muhtemelen. Ya bu kadar çok parça var. Ben bunun hangisinin nereye geleceğini nasıl bilebilirim? İşte bunları ne yapayım? Acaba hangisini açsam, hangisinden başlasam? Şimdi uzun yıllar modelcilikle uğraşınca bunların hepsini de açabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Ama hayır, ben şimdi bunları kaybederim, işte efendim neyin ne olduğunu birbirine karıştırırım diye düşünceleriniz varsa nedir? A poşetini açıp bununla başlayabilirsiniz. Şimdi o poşeti ben açayım, o hazırlıkları yapayım, sonra tekrar çekime devam edeyim.